Vulvanızın dış bölgesini sadece su ile yıkayın. Sabun kullanmayın. iki. Vajinalarınızı yıkamanıza gerek yok. Vajina kendi kendini temizleyen bir organdır. Vajinal duş yapmayın. Parmak sokarak jellerle, sabunlarla, mendillerle yıkamayın. Yararlı bakterilerin yani laktobasillerin azalmasına, bu da pH yani asit mantonun bozulmasına, dolayısıyla da fırsatçı, bakteriyel, mantar, bir sürü H I V, H P V gibi enfeksiyonlara zemin hazırlamasına neden olursunuz. üç. Genital nemliliği azaltacak kıyafetler ve iç çamaşırları tercih edin. dört. Banyo sonrası, tuvalet sonrası vulvanızı iyi kurulayın. Havuz ve deniz sonrası uzun süre ıslak çamaşırlarla durmaktan kaçının. Banyo sırasında vulvanızı yıkamak için sabun kullanmayın. Sabun asit pH dengesini alkali yapıya çevirir. Bu da enfeksiyonlara zemin hazırlar. altı. Adet dönemlerinizde teninizi tahriş etmeyen, kimyasal içermeyen, kokusuz, parfümsüz, sürekli ıslak hissetmenize neden olmayan petler kullanın ve gün içinde dört saatte bir değiştirin. Bunu yaz aylarında nemlilik artacağı için daha sık yapabilirsiniz. yedi. Vajinal tampon kullanıyorsanız sık sık değiştirin. Özellikle yaz aylarında iki saatte bir bunu yapın. Kullandığınız tamponların kokusuz olmasına dikkat edin. Ayrıca kimyasal ve alerjen içermemesine önem verin. sekiz. Adet döneminde menstrüel kaplar kullanıyorsanız, ki son zamanlarda çok yaygın, bu kapları kullanmadan önce iyice sabunla yıkayın. Ardından iyice suyla durulayın ve belli aralıklarla çıkarıp yıkayın. Her ortamda bu menstrüel kapları yıkamanız zor olacağından yedekli kullanmanızı tavsiye ederim. dokuz. Tuvalet sonrası idrar ve anüs çevresini suyla iyice temizlenmesine dikkat edin. Önden arkaya temizlenin. Yani önce vajina ve idrar yaptığınız yeri, sonra makat çevresini temizleyin. Tekrardan vajina bölgesine dönmeyin. Teharet sonrası kokusuz, renksiz, yumuşak tuvalet kağıtlarıyla aşırı bastırarak ve sürterek değil, minik minik dokunuşlarla kurulanın. Ve yine önden arkaya doğru bunu yapın. on. Adet sonrası ve cinsel ilişki öncesi genital bölge pH'sıyla uyumlu jelleri dış kısmı yıkamak için kullanabilirsiniz. Ama vajina içine kullanmayın.
on bir. Vajinal ekosistemin korunması için prebiyotik ve probiyotik gıdaları içeren besinlerden tüketerek sağlıklı ve dengeli beslenin. Vücut direnci düşük olan kadınlarda vajinal enfeksiyonları daha sık görüyoruz. Özellikle meyve, sebze, posalı gıdalar ve proteinden zengin beslenmeye özen gösterin. Sık mantar enfeksiyonu geçiriyorsanız gizli şeker hastalığınız olabilir. Kontrol ettirin. Yoğurt, kefir, sirke, turşu, salça ve posalı gıdalar bağırsak bakterilerine faydalı olduğu için dolaylı yoldan vajinal ekosistemdeki mikrobiyota bakterilerine de yararlı etkileri vardır. Bu gıdaları tüketmeye özen gösterin. on ikinci madde epey uzadı. Devam edeceğim çünkü bitmedi. İlişki sonrası genital bölgenizi suyla yıkayabilirsiniz. Asla vajinal duş yapmayın. Yıkayacağınız bölge sadece vulvanız olmalı. İlişkiden sonra meni, ter, vücut salgıları ve pubik kıllar enfeksiyon riski yaratabileceğinizden vulvanızı yıkamanızı sadece suyla tavsiye ediyorum. Aynı zamanda ilişkiden sonra idrar yolu enfeksiyonundan korunmak için de ilişki sonrası idrarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. on üç. Genital bölgenize güzel koku vermek için deodorant, parfüm, sprey, kolonya sakın kullanmayın. on dört. Sigara ve alkol kullanmayın. Sigara vajina hücrelerinde oksijen seviyesini düşürür. Bu da anaerob dediğimiz oksijensiz ortamı seven bakterilerin çoğalmasına zemin hazırlar. on beş. Cinsel ilişki sırasında prezervatif kullanımı cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmanızı sağlar. Genital hijyeni de korumaya yardımcıdır. on altı. Genital bölgede iç dudakların büyük ve katlantılı olması hem estetik hem de hijyenik sorunlara neden olabilir. LABİOPLASTİ dediğimiz estetik operasyonlar uygulanır. Ameliyat sonrası bu bölgeden enfeksiyon oranlarının belirgin azaldığı çalışmalarda gösterilmiştir. Sizin de böyle bir sağlık sorununuz varsa bu alanda uzmanlaşmış jinekologlar tarafından yaygın şekilde yapılan bu operasyonu olabilirsiniz. Beraberinde klitoris üzerindeki fazlalık katlantılar varsa klitoris estetiği de bu ameliyatla ortadan sorun olarak kaldırılır. Ameliyat olan hastaların cinsel özgüvenlerinde arttığında ek parantez söylemek istiyorum. on yedinci maddeye geldik. Genital bölgenizdeki yani pubik kıllarınızın alınma şekli de bu bölgenin bakımı ve hijyeni için önemlidir. Kılın çıkış yönüne ters bir şekilde yapılan jilet, ağda ve epilatör gibi yöntemler kılın çıkarken vücuttan çıkmamasına ve batıklara, kıl kökü iltihaplarına zemin hazırlayabilir. Tüylerin alınmaması, uzun bırakılması ve aşırı neme, kokuya ve enfeksiyona neden olabilir. Günümüzde çok yaygınlaşan lazer epilasyon teknolojileriyle bu kıl alma dönemi artık geride kaldı diyebiliriz. Genç kızlarda lazer uygulamasını ergenlik döneminin bitmesini bekleriz. Yaklaşık on altı yaş sonrasına denk gelir. Bu ara dönemde pubik kıllar alınacaksa da makasla kısaltma, jiletle kılın aynı yönünde alma ve tüy dökücü yöntemlerle epilasyon öneriyoruz. on sekiz. İç çamaşırlarınızı günlük değiştirin. Özellikle terlemenin yoğun olduğu yaz aylarında dar, sıkı ve naylon içeren giysiler ve çoraplar giyinmeyin. Nemin hapsolmasına neden olacağı için bunlar enfeksiyon riskini arttırır. on dokuz. Cinsel yanıt döngüsüne göre uyarılma fazı tamamlandıktan, vajinal ıslanma gerçekleştikten sonra kendinizi hazır hissettiğinizde penisi vajinaya kabul edin. Aksi durumda mekanik tahrişe bağlı enfeksiyon riski artabilir. Vajinal kuruluk sorunu yaşıyorsanız su bazlı kayganlaştırıcılar kullanabilirsiniz. yirmi. Alafranga tuvalet kullanıyorsanız tuvalet kapağının üzerine tek kullanımlık örtülerden sererek yabancı tuvaletleri kullanın. Bu ürünler marketlerde satılıyor. Cebinizde taşıyabiliyorsunuz. Yine alafranga tuvalete oturmadan önce, yani sizin evinizin dışında bir mekandan bahsediyorum, mutlaka sifonu çekin. İçine birkaç tane tuvalet kağıdı atın, su yüzeyinde bırakın. Bu sıçramalara engel olur ve enfeksiyon kapmanızın önüne geçer. yirmi birinci madde son olarak tüm bunlara ek olarak her adet sonrası karşınıza bir ayna koyarak genital bölgenizi ve vajina içini gözlemleyin. Enfeksiyon, renkli bir akıntı, siğil gibi değişiklikleri erken saptamanızı ve ilerlemeden hekiminize başvuru yapmanızı sağlar. Ayrıca yıllık jinekolojik muayenelerinizi ve kontrollerinizi ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.